Şimdi birazdan eller kalkacak. Kimin emekli dostu, kimin emekli düşmanı olduğunu hep beraber bütün emekliler görecek. Değerli arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanı dün açıklama yapıyor, İnşallah bakacağız diyor. Sayın Devlet Bahçeli emekli aylığına en az 8077 TL seyyanen zam yapalım diyor. Burada ben hem Sayın Devlet Bahçeli hem AKP grubuna sesleniyorum. Elinizi tutan mı var? Kaldırın ellerinizi bir sefer emeklinin, fakirin, fukaranın lehine. Emekli yılbaşına kadar hiç olmazsa rahat bir nefes alsın. Birazdan kalkacak ellere görecek emekli. Kim emeklinin dostu, kim emeklinin düşmanı, kim samimi, kalkan ellerden birazdan göreceğiz ve biliyoruz ki maalesef burada özgür iradenize el kaldırmayacaksınız. Emekliye zam vermemek için direneceksiniz.
Ey iktidar, emeklilerin koşullarını düzeltmek için neyi bekliyorsunuz?
Önerisini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, öneri kabul edilmemiştir.
Muhalefetin emekliye zam düzenlemesine ilişkin önerisi bir kez daha Meclis Genel Kurul'da AK Parti ve MHP oylarıyla reddedildi.